Bir de size söyleyeyim. E, futbol kartı şeyini de yaparım. Seri futbol kartları da açma serisi de yaparım. Yani siz kart seri istediğiniz kart serisine yor, yorumlara yazın. Ben onları okuyacağım yorumlarınızı. E, ben onları yaparım. İstediğiniz başka seri gelmesini istiyorsanız da ve kendi istediğiniz serilerin olmasını istiyorsanız da yorumlara yazın. Ben çekiliş yaparak onu e, şey yapacağım. E, onu işte oradan bak, bakacağım ne çıkarsa o seriyi de başlatacağım. Tabi e, Metropol'de bulabildiğim kartların serisini yapacağım. İnşallah sizin yazdıklarınızı da bulabilirim. Bir de e, bu videoda dediğim gibi futbol kartı şey de yapmaya karar verdim. O yüzden futbol kartı da yapacağım. Bu arada futbol kartı ve şey şu bugün gelecek Pokemon kartı. Şimdi Pokemon ben şeyi şimdi yap, yazacağım ama daha yazamadım çünkü dün unutmuştum. Şimdi e, onu atacağım. Siz gönderilenlerden mesaj yorumunuzu yazarsanız ben onu onu da sayacağım. E, bu arada farklı onun dışında farklı serilerin olmasını istiyorsanız e, onu da video, videonun yorumunu yazın. Hepsine yani istediğiniz tüm serileri yoruma yazabilirsiniz. Ben gelen yorumlardan çekiliş yapacağım. Bay bay. Like atıp abone olmayı unutmayın.